Yeter. Aslı ile Ferhat geldiler mi?
Geldiler. Aslı da bebek de çok iyi.
İyi. Sen konuş sabah onlarla, bir yere gitmesinler.
Ben konuşurum da beni dinlerler mi bilmem.
Sen Aslı'yla konuş. Böyle bir olay oldu diye Ferhat'ı da alıp bir yere gitmeye kalkmasın. Burada dinlensin, gerekirse hemşire tutarız.
Ferhat yanında kalsın diye yapmayacağın şey yok değil mi? Neredeyse Aslı'nın başına gelenlere sevineceksin.
Benim tek derdim Ferhat'ın burada kalması. Bu baştan beri böyleydi. Yalan söyleyecek değilim.
Bilmez miyim? Ferhat yanında kalsın diye bunca yıldır bana bile katlandın.
Mübalağa etme.
Namık, vaktinde senden istediğim sadece bir yuvaydı. O zaman bana elinden bir şey gelmediğini söyledin. Beni buna inandırdın.
Öyleydi.
Ama Ferhat'ı geri almak için her türlü kötülüğü yaptın. Demek ki beni yeteri kadar istemedin. Buna alıştım. Üzülme. Artık canımı yakmıyor. İkimiz de Ferhat'ın iyiliğini istediğimiz sürece böyle yaşamaya devam edebiliriz. İyi geceler.
İyi misin?
İyiyim. Ferhat ben...
Yat dinlen. Bir şeye ihtiyacın olursa da haber ver.
Geçmiş olsun kızım.
Teşekkür ederim.
Bak beni dinlemedin, gittin, aranız açıldı.
Yeter Hanım. Bugün Ferhat'la bizim aramızda çıksa bunun sebebi sadece Ferhat'la ben değilim.
Öyle mi? Kim peki?
Namık Bey'le sizsiniz. Artık Ferhat'ın gerçekleri öğrenmesinin zamanı geldi.
Öyle bir şey olmayacak.
Siz sakladıkça ne olacak? Ferhat gerçeklere çok yakın. Siz bunu görmüyor musunuz? Farkında değil misiniz? Ben onu gerçeklerden uzak tutmak için sürekli yalan söylüyorum.
Ferhat bu yüzden benim suratıma bakmıyor Yeter Hanım. Biz iki yabancı gibi olduk bu yüzden.
Oğluma aşık olman, onu sevmen, hayatını değiştirme hakkı vermez sana.
Bu nasıl bir şey? Bu sadece onun hayatı değil ki. Bu benim de hayatım. Bu bizim hayatımız. Boğuluyorum, anlamıyor musunuz bu kadar yalanın içinde? Tamam, ben size hak verdim. Dediniz ki eğer Ferhat Namık Emirhan'ın babası olduğunu öğrenirse içindeki Necdet ölür dediniz. Ben buna hak verdim çünkü haklıydınız gerçekten.
Doğrusunu yaptın. Şimdi de bir şey söylemeyeceğiz.
Ama artık şartlar değişti. Siz farkında değil misiniz? Benim karnımda bir bebek var. Bu bizim çocuğumuz. Ben ne yapacağım? Çocuğumu aynı kadere mi mahkum edeceğim? Bunu mu istiyorsunuz benden? Siz gerçeği Ferhat'a söylemediğiniz sürece bizim aramız düzelmeyecek. Ferhat'ın geçmişini evet elinden almak istemiyorsunuz belki. Ama böyle geleceğini çalmış olmuyor musunuz?
Bak yavrum, her aşkın bir gerçeği vardır. Ferhat'ın gerçeği de bu. Biliyorum acı veriyor ama bu gerçekle beraber yaşamayı öğrenmek zorundasın. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bu sırrı kabullen ve unut. Bedeli her ne olursa olsun.
Bu sadece sizin düşünceniz. Siz oğlunuzla aranızdaki mesafeye katlanmış olabilirsiniz. Bunu seçmiş olabilirsiniz. Ben buna katlanamam. Ben bunu yapamam. Ben kocamla aramda bir sırra tahammül edemem. Yapmayacağım. Anlatabiliyor muyum?
Aslı kızım, senin sinirlerin çok bozulmuş belli. Yat dinlen biraz.
Yok olmaz. Olmayacak böyle.
Zeynep, Namık abim odasında mı?
Bahçede kahvaltıda sizi bekliyorlar. Namık Bey sadece aile olsun dedi.
Peki.
Nerede kaldın Yeter? Seni bekliyoruz.
Beni ne zaman beklediniz ki?
Ferhat erken çıkmış bu sabah. Onunla da konuşacağım.
Benim de seninle konuşacaklarım var abi. Çok önemli.
Konuşuruz.
Ne konuşacaksın Namık? Meraklandırma insanı.
Gerekli işlemleri başlattım. Bu ev Yeter'in olacak.
Anlamadım. Nasıl yeterin olacak?
Allah'a şükür hepimize yetecek kadar malımız, mülkümüz var. Sizin Emirhan olduğunuz için zaten güvenceniz var. Ama ben bütün ailenin güvence altında olmasını istediğim için bu ev bundan böyle Yeter'in olacak.
Olmayacak öyle bir şey.
Anne, ne yapıyorsun? Dayım kararını vermiş. Bize laf düşmez.
Dayı çok iyi düşünmüş. Teyze hayırlı olsun.
Sağ ol yavrum. Neden yaptın bunu?
Nedeni mühim mi?
Evet.
Bu ev senin hakkın yeter. Ben bu serveti yaparken çok fedakarlık ettim. Ama sen daha çok şey yaptın. Hep dik durdun. O gözlerindeki ateş hiç sönmedi.
Bu şimdi mi aklına geldi?
Geç olsun, güç olmasın değil mi? Yoksa bir şikayetin mi var?
Var demedim.
Olmasın da zaten. Ben birçok şeyden çok pişmanım yeter. Bunları telafi etmek benim boynumun borcu.
Bazı şeyler vardır. Hem geç hem de güç olabilir.
Sana pes etmek hiç yakışmıyor yeter.
Pes etmek değil, vazgeçmek, unutmak. Ben unutmayı seçtim. Çünkü senin fedakarlık dediğin günah. Ve biz bunun bedelini er geç ödeyeceğiz.
Öyle bir şey olmayacak yeter.
Aslı aşık bir kadın. Kocasını çok seviyor. Ayrı kalmaya fazla dayanamaz. Gerçeği söylemesi an meselesi.
Yeterli konuşmuşsun.
Size mi anlattı? Telaş etmiş herhalde. Evet konuştum. Artık Ferhat'a babası olduğunuzu söylemenin zamanı geldi Namık Bey. Çünkü beni suçluyor ama asıl suçlu sizsiniz.
Demek Ferhat'ın her şeyi öğrenmesinden yanasın ha? Senin için doğru olan bu.
Onun gerçeği öğrenmeye hakkı var Namık Bey. Başından beri vardı.
Peki diyelim Yeter ya da ben Ferhat'a bütün gerçeği söyledik. Sen dedik, Berber Necdet'in değil, Namık Emirhan'ın oğlusun dedik. Sonra ne olacak?
Koca bir yalan ortaya çıkacak. Daha ne olsun?
Bazen büyük yalanlar elzemdir kızım. Hayat kurtarır. Ferhat bunu öğrenince ne yapacak? Yıkılacak. Etrafında ne varsa ne yoksa yıkacak. Sana da acımayacak. Çünkü sen de bilmene rağmen sustun. Akıllı kadınsın. Biraz düşününce bana hak verdin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.